Türkiye Yüzyılı, İmaj Kavramı ve Geri Dönüyorlar başlıklı yazım. İlkokul dönemindeki öğrencilik yıllarımızda insanlığın geride bıraktığı çağlar ile ilgili yazı ve görseller sınıfımızın duvarlarını süslerdi. Taş devri, bakır devri, ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ ve elbette onların alt devreleri. Peki şimdi hangi çağın içindeyiz? Bilgi çağı mı? Siber uzay dönemi mi? Dijital çağ mı? Hangisi? İçinde bulunduğumuz zaman dilimini tanımlayanların birçok kavramı bir arada kullandıklarına tanıklık ediyoruz. Ömür sürdüğümüz dönemi imaj çağı olarak nitelendirenler, dünyanın bir yerlerde dizayn edilen algılarla yönetildiği iddiasında da bulunuyorlar. Kafalar oldukça karışık sizin anlayacağınız. Bu bağlamda uluslararası platformlarda güçlü bir imaja sahip olmak adına ülkeler, toplumlar ve işletmeler arasında büyük bir mücadele veriliyor. Ülkelere atfedilen imaj yaklaşımları ise uzun yılların birikimi neticesinde ortaya çıkıyor. Örneğin bir Yunanlı ile el sıkıştıktan sonra muhakkak parmaklarınızı sayın sözü Arnavutlara mal edilerek atasözü kabilinden dolaşıma sokuluyor. Yurt dışına her çıkışımda yüzümüze karşı hiç söylenmese de bulunduğumuz coğrafyalardaki yabancı proje ortaklarımızın ülkelerinde Türk gibi başla, Alman gibi bitir. Su akar, Türk bakar gibi söylemlerin zihinlere ve gönüllere yerleşik olduğunu hissedebiliyorduk. Bu ön yargılı söylem ve tutumlar bizi çok üzmekle birlikte başarılı olma noktasında da hırslandırıyor, motive ediyordu. Dün gibi hatırlıyorum. Plansız, programsız çalışan bir toplum olduğumuzla ilgili geliştirilen ve fıkra formatında içimizdeki İrlandalılar tarafından anlatıma sokulan şu anekdot o günlerde de dikkatimizden kaçmıyordu. Mısır hükümeti Kızıldeniz'in altına tüp geçit yapmak için ihale açar. İhaleye İngiltere'den, Amerika'dan, Japonya'dan ve Türkiye'den de bizim Temel'in firması olmak üzere birer firma katılır. Firmaları teker teker mülakata çağırırlar ve teknik bilgi isterler. İngiliz firması, biz iki taraftan da eş zamanlı olarak tüneli kazmaya başlarız ve denizin altında tam ortada buluşuruz.
Tüneller arasında maksimum 1 metre fark olur. 30 metrelik enindeki tünelde de 1 metreyi rahatlıkla düzeltiriz der. Amerikan firması, biz de iki taraftan kazmaya başlarız ve tam ortada buluşuruz. Maksimum 50 santimetrelik bir fark olur der. Japon firması ise biz iki taraftan kazmaya başlarız ve tam ortada buluşuruz. Maksimum fark ise 20 santimetre olur diye açıklama getirir. Sıra bizim Temel'in firmasına gelir. Temel, valla biz de iki taraftan kazmaya başlarız. Ortada buluştuk buluştuk. Buluşamadık. Her iki tane tüneliniz olur der. Şaka bir yana, o günler çok geride kaldı. Köprünün altından çok sular aktı. Neredeyse bir asırdır. Sözde müttefiklerimizin, siz üretmeyin, biz sizin yerinize üretiriz ve siz bizden satın alırsınız dedikleri her alanda söz sahibi olmaya başladık. Kanaatim odur ki bu da bir nevi inlerine girme eylemidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluşunun 100. yılında 2023'te her alanda dünya standartlarında rekabet edebilir markalarıyla yeni bir konumlandırma seferberliği başlatmıştır. Türkiye özellikle savunma sanayinde dünyanın tüm dikkatini ülkemize çeken son teknoloji ürünleri üretmekle kalmıyor. Bu savaş unsurlarıyla aranan bir müttefik olma özelliğini de kazanıyor. Türkiye bir rüyayı gerçeğe dönüştürüyor. Milli ve yerli arabasını dünya pazarlarında tanıtıyor. Farklı bir platformda yeni bir meydan okuma ortaya koyuyor. Türkiye özellikle genç girişimcilerinin eliyle dünyanın dört bir yanında inşaat sektörü başta olmak üzere çok farklı alanlarda dev projelere imza atıyor. Türkiye sağlık alanında devlet ve özel sektör eliyle gerçekleştirdiği yatırımlarla küresel bir aktör oluyor. Kendi aşısını geliştiren sayılı devletler arasına giren Türkiye pandemi döneminde birçoğu kartondan büyük devletlerin aksine alnının akıyla çıkmayı başardı. Türkler artık suyun akışını seyretmiyor. O suların aktığı coğrafyalara dünyanın sayılı barajlarını inşa ediyor. Artvin'in Yusufeli ilçesinde gerçekleştirilen baraj Türkiye'nin birinci, dünyanın üçüncü en büyük barajı olarak tarihe not düşüyor. Yusufeli Barajı ve Hidroelektrik Santralı projesi dolayısıyla su altında kalan ilçe merkezinin Ve köylerinin o yörede yaşayan tüm insanlarımız için en modern imkanlarla yeniden inşa edebilme kudretini gösterdik. Ve her şeyden önemlisi Türkiye, düşmanlarının uykularını kaçırtacak bu devasa projeleri kendi evlatlarının eliyle, onların zeka ve gönüllerinin bir araya gelmesiyle hayata geçiriyor. Siz bakmayın o sosyal medyada pasaportlarını paylaşarak kendilerini nimetten ve kayıptan sayanlara. Beyin göçü tersine dönüyor. Alfabeden harf devşirerek tanımlananlar değil, doğdukları toprakların delileri, divaneleri tahsillerini tamamlayarak geri dönüyorlar. Ezberleri bozmaya, algıları ters düz etmeye geliyorlar. Gelelim herkesin merak ettiği hayati soruya. 2023 yılını izleyen dönem Türkiye yüzyılının başlangıcı olabilir mi? Geçmişte yaptığımız kronik hataları tekrar etmez ve her alanda kaliteli insan yetiştirme iddiasını terk etmezsek neden olmasın? Bu konuda en çok titizlenmemiz gereken konuya ise değerli düşünce insanı Alev Alatlı hanımefendi dikkat çekiyor ve bakın ne diyor. Asgari 250 yıldır bir liyakat sorunu yaşıyoruz. Bunu çözersek 21. yüzyıl Türkiye yüzyılı olur. İnşallah.